Kistik fibrosis. Hayatın yolunda gitmeyeceğine aşırı inanma. Zavallı ben duygusu. Hayat beni seviyor, ben hayatı seviyorum. Şimdi hayatı bütünüyle ve rahatça içime almayı seçiyorum. Kistler. Eski acı verici filmi oynatıp durma. Yaraları besleme, yanlış marazi gelişme. Zihnimden güzel filmler geçiyor. Çünkü ben onları böyle kılmayı seçiyorum. Kendimi seviyorum. Kolesterol, damarların tıkanması. Mutluluk kanallarını tıkama, mutluluğu kabullenmekten korkma. Hayatı sevmeyi seçiyorum. Mutluluk kanallarım sonuna kadar açık. Almak iyi ve güvenli, tehlikesiz bir şeydir. Kolik, zihinsel öfke, sabırsızlık, çevreden sıkılıp rahatsız olma. Bu çocuk yalnızca sevgiye ve sevecen düşüncelere karşılık tepki verir. Her şey barış halinde. Kolit, bağırsaklar. Güvensizlik, bitmiş olanı bırakma rahatlığını, doğallığını temsil eder. Hayatın mükemmel ritminin ve akışının bir parçasıyım. Her şey tanrısal doğru düzen içinde. Spazmlı bağırsak rahatsızlıkları, bırakmaktan korkma, güvensizlik. Güvenlik içinde yaşıyorum. Hayat, ihtiyaçlarımı bana daima sağlayacaktır. Her şey yolunda. Kollar, hayat deneyimlerini taşıma, dayanma gücü ve yeteneğini temsil ederler. Deneyimlerimi sevgiyle kucaklıyor ve onları rahatça ve neşeyle taşıyorum. Koma, korku, birisinden ya da bir şeyden kaçış. Seni güvenlik ve sevgiyle kuşatıyoruz. Sana iyileşebileceğin bir ortam yaratıyoruz. Seviliyorsun. Konjonktivit. Bir beklentinizle ilgili öfke ve düş kırıklığı. Sevgi dolu gözlerle görüyorum. Uyumlu bir çözüm var ve ben şimdi onu kabul ediyorum. Bulaşıcı. Öfke ve düş kırıklığı. Görmek istememe. Haklı olma ihtiyacından kurtuluyorum. Barış halindeyim. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Kök kanalı, dişler. Artık hiçbir şeyden destek alamama. Kök inançların yıkıma uğraması. Kendim ve hayatım için sağlam temeller ve dayanaklar yaratıyorum. İnançlarımın beni neşeyle desteklemelerini seçiyorum. Kramplar, gerilim, korku, sıkı tutma, sürdürme. Gevşiyor ve zihnimin rahatlayıp sakinleşmesine izin veriyorum. Krup hastalığı, bronşit.
Kuduz, öfke, şiddetin kaba gücün çözüm olduğu inancı. Çevremi ve içimi huzur kaplıyor. Kulak ağrısı, kulak iltihabı, dış orta kulak kanalı, iç kulak. Öfke, işitmek istememe, çok fazla gürültü, karışıklık, tartışan ana baba. Uyum beni kuşatıyor. Hoş ve güzel olanı sevgiyle dinliyorum. Ben bir sevgi merkeziyim. Kulak çınlaması, dinlemeyi reddetme, iç sesini işitmeme, inatçılık. Yüksek benliğime güveniyorum. İç sesimi sevgiyle dinliyorum. Sevgi eylemine benzemeyen her şeyi bırakıyorum. Kulaklar. İşitme kapasitesini temsil ederler. Sevgiyle işitiyorum. Kurdeşen, ürtiker. Küçük, gizli korkular. Pireyi deve yapma. Hayatımın her köşesine barış ve huzur taşıyorum. Kusma. Fikirleri şiddetle reddetme, yeniden korkma. Hayatı güven içinde ve neşeyle sindiriyorum. Bana yalnızca hayırlı şeyler gelir. Ben de yalnızca hayırlı şeyler yaparım. Larenjit. Konuşamayacak kadar çok kızmış olma. Çekinmeden açıkça söylemekten korkma. Otoriteye içerleme. Arzu ettiğim şeyi istemekte özgürüm. Kendimi ifade etmem iyi ve güvenli, tehlikesiz bir şey. Barış halindeyim. Lenf hastalıkları. Zihnin artık hayatın asli öneme sahip yanları, sevgi ve mutluluk üzerinde yeniden odaklanması gerektiği uyarısı. Şimdi yaşama sevgisi ve sevincine tamamen odaklanmış haldeyim. Hayatla birlikte akıyorum. İç huzuruna sahibim. Lifli urlar ve kistler, kadın hastalıkları. Bir eşin ya da sevgilinin açtığı yarayı besleme, kadınlık egosuna bir darbe yeme. Bana bu deneyimi çeken düşünce kalıbından kurtuluyorum. Hayatımda yalnızca güzel ve yararlı şeyler yaratıyorum. Lösemi, kan hastalıkları. İlhamı vahşi bir biçimde yok etme. Ne anlamı var ki yaklaşımı? Eski sınırlamaları aşarak şimdinin özgürlüğünü yaşıyorum. Kendim olmak güzel ve güvenli, tehlikesiz bir şey. Makat, basurlar, salıverme noktası, yük, çöp boşaltma yeri. Hayatımda artık ihtiyaç duymadığım şeyleri kolayca ve rahatça bırakıyorum. Basur ağrısı, suçluluk duygusu, cezalandırılma arzusu duyma, kendini yeterince iyi bulmama. Geçmiş geride kaldı. Şimdi kendimi sevmeyi ve onaylamayı seçiyorum. Apsesi, Bırakmak, salıvermek, istemediğiniz bir şeyle ilgili kızgınlık. Bırakmak iyidir. Yalnızca artık ihtiyaç duymadığım şeyler bedenimi ve hayatımı terk ediyorlar. Fistül, gereksiz, değersiz şeyleri tümüyle bırakamamış olma. Geçmişin çerçöpünden hala etkilenme. Geçmişi sevgiyle tamamen bırakıyorum. Özgürüm. Ben sevgiyim. Basur kanaması, öfke ve düş kırıklığı. Yaşam sürecine güveniyorum. Hayatımda yalnızca doğru ve güzel şeyler gerçekleşiyor. Kaşınması ile ilgili sorunlar. Geçmişe ilişkin suçluluk duygusu, vicdan azabı. Kendimi sevgiyle bağışlıyorum. Özgürüm. Mantar hastalığı. Başkalarının canınızı sıkmalarına, sizi sinirlendirmelerine izin vermeniz. Kendinizi yeterince iyi ya da temiz hissetmemeniz. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Hiç kimse, hiçbir yer ya da hiçbir şey benim üzerimde bir güce sahip değil. Özgürüm. Marazi oluşumlar. Eski incinmeleri, yaraları besleme. Öfke ve dargınlığı biriktirme. Kolayca bağışlıyorum. Kendimi seviyor ve şükür düşünceleriyle ödüllendiriyorum. Mastit, meme rahatsızlıkları. Mastoid iltihabı, öfke ve düş kırıklığı, olan bitenleri duymak istememe. Genelde çocuklarda ortaya çıkar. Anlayışı bozan korku. Tanrısal huzur, uyum beni kuşatıyor ve içimi kaplıyor. Ben çöldeki huzur, sevgi ve neşe vahasıyım. Benim dünyamda her şey yolunda. Memeler annelik etmeyi ve beslemeyi temsil ederler. Kusursuz bir denge içinde besliyor ve besleniyorum. Meme rahatsızlıkları. Kendini beslemeyi reddetme. Herkesi kendi önüne geçirme. Ben önemliyim, değerliyim. Artık kendime sevgiyle ve keyifle özen ve bakım gösteriyorum. Başkalarına kendileri olma özgürlüğünü tanıyorum. Hepimiz emin ellerde ve özgürüz. Meme kistleri, şişleri, ağrıları, mastit, aşırı annelik etme, aşırı koruma, zorbaca bir tutuma varan aşırı müdahale. Ben önemliyim, değerliyim. Artık kendime sevgiyle ve keyifle özen ve bakım gösteriyorum. Başkalarına kendileri olma özgürlüğünü tanıyorum. Hepimiz emin ellerdeyiz ve özgürüz. Menopoz sorunları.
Artık arzu edilen biri olamama endişesi, yaşlanma korkusu, kendini reddetme, kendini yeterince iyi, hoş hissetmeme. Tüm yaş dönemi değişiklikleri sırasında dengeli ve huzurluyum ve bedenimi sevgiyle kutsuyorum. Mide, besinleri taşır, yeni fikirleri ve deneyimleri sindirir. Hayatı rahatça sindiriyor ve özümsüyorum. Mide bulantısı, korku, bir fikri ya da deneyimi reddetme. Güvenlik içindeyim. Yaşam sürecinin bana yalnızca hayırlı şeyler getireceğine inanıyorum. Mide ekşimesi, korku, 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 sıkıştırıcı korku. Rahatça ve bütünüyle soluk alıyorum. Emin ellerdeyim. Yaşam sürecine güveniyorum. Mide rahatsızlıkları, gastrit, ülserler. Büyük korku, dehşet, yeniden korkma, yeniyi özümseyememe. Hayat benimle anlaşma ve uyum içinde. Her gün, her an yeniyi özümsüyorum. Her şey yolunda. Mide ülseri, korku, yeterince iyi olmadığına inanma, birilerini hoşnut etmeye can atma. Kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Kendimle barış içindeyim. Ben harikayım. Migren, baş ağrıları. Kusursuz olma isteğiyle kendi üzerinde aşırı baskı yaratma. Epey bastırılmış öfke. Hayatın akışına direnme, cinsel korkular, ağrı, çoğunlukla mastürbasyonla giderilebilir. Kendimi hayatın akışına bırakıyorum ve hayatın tüm ihtiyaçlarımı kolayca ve rahatça sağlamasına izin veriyorum. Hayat benim için var. Multipl skleroz, beyin ve omurilik dokularının sertleşmesi. Zihinsel katılık, katı yüreklilik, demir irade, eğilmezlik, korku. Sevecen, sevinçli düşünceler seçerek sevecen, mutlu bir dünya yaratıyorum. Emin ellerde ve özgürüm. Müzmin hastalıklar. Değişmeyi reddetme. Gelecekten korkma. Kendini güvenlikte hissedememe. Değişmeye ve gelişmeye hazırım. Şimdi kendime güvenli yeni bir gelecek yaratıyorum. Nasırlar. Katılaşmış kavramlar ve fikirler. Katılaşmış korku. Yeni fikirleri ve yeni yolları görmek ve deneyimlemek güvenli, tehlikesiz bir şeydir. Hayırlı olana açığım ve onu kabul etmeye hazırım. Nefrit, Bright hastalığı. Düş kırıklığı ve başarısızlığa aşırı tepki duyma. Hayatımda yalnızca doğru eylemler gerçekleşiyor. Eskiyi geride bırakıyor ve yeniye hoş geldin diyorum. Her şey yolunda.
Nevralji. Bir suç için cezalandırma. Bir iletişim nedeniyle şiddetli ıstırap duyma ve kendine eziyet etme. Kendimi bağışlıyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Sevgiyle iletişim kuruyorum. Nezle, solunum yolları hastalıkları. Aynı anda çok fazla şeyin olup bitmesi. Zihinsel karmaşa, düzensizlik, küçük incinmeler, her kış 3 kez nezle olurum. Türü inançlar. Zihnimin gevşeyip rahatlamasına izin veriyorum. İçimde ve çevremde berraklık ve uyum var. Her şey yolunda. Nöbetler. Aileden, kendinden ya da yaşamdan kaçış. Ben evrende, kendi evimdeyim. Emin ellerdeyim. Esirgeniyor ve anlaşılıyorum. Omurga çarpıklıkları. Hayatın esnek desteği, dayanağı. Ben hayat tarafından destekleniyorum. Omurga eğriliği, omuzların ve sırtın yuvarlaklığı. Hayatın desteğiyle akma yeteneğinden yoksunluk. Korku ve eski fikirlere tutunmaya çalışma. Hayata güvenmeme. Bütünlükten yoksunluk. Kesin kanılar edinme cesareti gösterememe. Tüm korkulardan kurtuluyorum. Artık yaşam sürecine güveniyorum. Hayatın benim için var olduğunu biliyorum. Sevgiyle kendimden emin ve dik duruyorum. Omuzlar, eklemler. Hayat deneyimlerimizi neşeyle taşıma yeteneğimizi temsil ederler. Hayatı tutumumuzla bir yük haline getiririz. Tüm deneyimlerimin sevinçli ve sevgi dolu olmasına izin vermeyi seçiyorum. Omuzların ve sırtın yuvarlaklığı, kamburun çıkması, omurga eğriliği. Hayatın yüklerini taşıma, kendini çaresiz ve umutsuz hissetme. Sırtım dik ve özgürüm. Kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Hayatım her geçen gün daha da iyileşiyor. Osteomiyelit, kemik rahatsızlıkları. Hayatın yapısından dolayı öfke ve düş kırıklığı. Kendini desteksiz hissetme. Yaşam sürecine güveniyorum ve hayatla barış içindeyim. Emin ellerdeyim. Korunuyorum. Osteoporoz, kemik rahatsızlıkları. Hayatta artık hiçbir desteği kalmadığına inanma. Kendi kendimin desteğiyim ve hayat beni dolu yollardan destekliyor. Ödem, şişlik, su toplanması. Kimi ya da neyi bırakmak, salıvermek istemiyorsunuz. Geçmişi seve seve geride bırakıyorum. Bırakmak iyi ve güvenli, tehlikesiz bir şeydir. Artık özgürüm. Öksürükler, solunum yolları hastalıkları. Dünyaya bağırma arzusu. Beni görün, beni dinleyin.
Ben en olumlu biçimde önemseniyor ve takdir ediliyorum. Seviliyorum. Ölüm. Hayat sahnesini terk etmeyi temsil eder. Yeni deneyim düzeylerine doğru sevinçle ilerliyorum. Her şey yolunda. Öpüşme hastalığı. Pfeiffer hastalığı. Sevgi ve takdir göremediği için öfke duyma. Artık kendini beğenmeme, kendine bakmama. Kendimi seviyorum, takdir ediyorum ve kendime bakıyorum. Ben yeterliyim. Paget hastalığı. Kendine destek olacak hiçbir dayanağın, hiçbir kurumun kalmadığını hissetme. Kimse beni umursamıyor inancı. Hayatın beni olağanüstü ve görkemli bir biçimde desteklediğini biliyorum. Hayat beni seviyor ve önemsiyor. Pamukçuk, kandida, ağız. Yanlış kararlar verdiği için kendine öfkelenme. Değiştirmekte özgür olduğumu bilerek verdiğim kararları sevgiyle kabul ediyorum. Güvenlik içindeyim. Pankreas. Hayatın tatlılığını onu temsil eder. Hayatım hoş ve tatlıdır. Pankreas iltihabı. Reddetme. Hayat tatlılığını yitirmiş göründüğü için öfke ve düş kırıklığı hissetme. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Ve tek başına hayatımda tatlılık ve neşe yaratıyorum. Parazitler. Gücünü başkalarına teslim etme. Onların idareyi ele geçirmelerine izin verme. Gücümü sevgiyle geri alıyor ve tüm parazitlerden kurtuluyorum. Parkinson hastalığı. Korku ve yoğun bir biçimde herkesi, her şeyi kontrol altında tutma arzusu duyma. Güvenlik içinde olduğumu bilerek gevşiyorum. Hayat benim için var ve yaşam sürecine güveniyorum. Parmaklar. Hayatın ayrıntılarını temsil ederler. Hangi parmakta bir sorun baş gösterirse o parmağın temsil ettiği konuda rahatlayıp kendinizi serbest bırakmanız iyi olur. Hayatın ayrıntılarıyla barış halindeyim. Hayatın ayrıntılarında rahat ve huzurluyum. Baş parmak. Zeka ve endişeyi temsil eder. Zihnim sükunet içinde. İşaret parmağı. Egoyu ve korkuyu temsil eder. Tehlikelerden uzak, emin ellerdeyim. Orta parmak. Öfke ve cinselliği temsil eder. Yeterli cinselliğe sahibim. Cinselliğim konusunda rahatım. Yüzük parmağı. Birleşmeleri ve kederi temsil eder. Ben sükunet dolu bir sevecenliğe sahibim. Küçük parmak.
Aileyi ve üstlenilen rolleri, kendini benzetmeleri temsil eder. Hayat ailesi içinde ben kendimim. Kendim olarak varım. Pis kokan soluk, ağız kokusu. Yoz eğilimler, pis dedikoduculuk, çirkin düşünme. Sevgi dolu, nazik ve dostça konuşuyorum. Ağzımdan yalnızca güzel sözler çıkıyor. Piyore. Bir türlü karar verememe yüzünden öfke duyma. Kararsızlık, karakter zayıflığı. Kendimi beğeniyor ve onaylıyorum. Aldığım kararlar benim için daima kusursuzdurlar. Polinefrit, idrar yolları enfeksiyonları. Prostat, erkek prensibi temsil eder. Erkekliğimi kabul ediyorum. Erkekliğimden hoşnutum. Prostat rahatsızlıkları. Erkekliği zayıf düşüren cinsel korkular, vazgeçme, cinsel baskı ve suçluluk duygusu, yaşlanmaya inanma. Kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Kendi gücümü kabul ediyorum. Ben ruhen, ebediyen gencim. Psikiyatrik hastalık, delilik. Raşitizm, duygusal olarak kötü ya da yetersiz beslenme, sevgi ve güvenlik eksikliği ya da yokluğu. Emin ellerdeyim ve bizzat evrenin sevgisi beni besliyor. Romatizma, kendini aldatılmış, mağdur edilmiş, kurban edilmiş hissetme, sevgi eksikliği ya da yokluğu, kronik acılık, içerleme. Kendi deneyimlerimi kendim yaratırım. Kendimi ve başkalarını sevip onayladıkça deneyimlerim de daha iyi hale geliyorlar. Romatizmal artrit. Otoriteyi ağır bir biçimde eleştirme. Kendini çok rahatsız edilmiş hissetme. Ben kendi kendimin otoritesiyim. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Hayat güzel. Safra kesesi taşları. Acılık, keskinlik. Katı düşünceler. Suçlama, mahkum etme, kibir. Geçmişi sevinçle geride bırakıyorum. Hayat tatlı, ben de tatlıyım. Sağırlık, reddetme, inatçılık, kendini tecrit etme, duymak istemediğiniz nedir? Beni rahatsız etmeyin. Tanrısal olanı dinliyorum. Her şey onun sesidir ve işitebildiğim her şey bana sevinç veriyor. Ben her şeyle birim. Salgı bezleri. Tutma merkezlerini temsil ederler. Marşa basma faaliyeti. Ben kendi dünyamın yaratıcı gücüyüm. Salgı bezi rahatsızlıkları. Harekete geçirici, ileriye yöneltici fikirlerin zayıf dağılımı. Kendini tutma, çekinme.
Gereksindiğim tüm tanrısal fikirlere ve faaliyetlere sahibim. Hemen ileri doğru harekete geçiyorum. Saman nezlesi, alerjiler, duygusal tıkanıklık, takvimden korkma, kendini baskı altında hissetme, suçluluk duygusu. Tüm hayat ile birim. Her zaman güvenlik içindeyim. Sara, zulüm duygusu, hayatı reddetme, büyük bir mücadele verme korkusu, kendine karşı zorbalık. Hayatı sonsuz ve sevinçli olarak görmeyi seçiyorum. Ben sonsuzum, sevinçliyim ve barış halindeyim. Sarılık, karaciğer rahatsızlıkları. İçsel ve dışsal önyargı, dengesiz muhakeme. Kendim de dahil tüm insanlar için hoşgörü ve şefkat ve sevgi duyuyorum. Sarkık yüz hatları. Sarkık yüz hatları zihindeki çökertici düşüncelerden kaynaklanırlar. Hayata içerleme, öfke duyma. Yaşama sevincini ifade ediyor ve kendime her günün, her anın tadını çıkarma iznini veriyorum. Yeniden gençleşiyorum. Sedef hastalığı, cilt hastalıkları. İncitilmekten korkma, kendi duygularını uyuşturma, duygularının sorumluluğunu kabullenmeyi reddetme. Hayatın sevinçlerine karşı istekliyim. Hayatta benim için en iyi olanı hak ve kabul ediyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Selülit, biriktirilmiş öfke ve kendini cezalandırma. Başkalarını bağışlıyorum. Kendimi bağışlıyorum. Hayatı sevmek ve onun tadını çıkarmak için özgürüm. Sırt, hayatın desteğini temsil eder. Sırt rahatsızlıkları, omurga çarpıklıkları. Desteklenmediğimizi hissetmemiz, sanmamız. Bu yalnızca işimiz, ailemiz, eşimiz ve benzeri tarafından desteklendiğimiz yanlış sanısından kaynaklanır. Bizzat hayatın, evrenin bizi desteklediğini unuturuz. Hayatın beni her zaman desteklediğini biliyorum. Alt sırt, para konusunda korku, mali destekten yoksunluk. Yaşam sürecine güveniyorum. Gereksindiğim her şey daima sağlanacaktır. Emin ellerdeyim. Orta sırt, suçluluk duygusu, ardındaki tüm o ıvır zıvıra saplanıp kalma. Geçmişi geride bırakıyorum. Yüreğimde sevgiyle ilerlemek için özgürüm. Üst sırt, duygusal destekten yoksunluk, sevilmediğini hissetme, bu yüzden kendi sevgisini de alıkoyma.
Kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Hayat beni seviyor ve destekliyor. Sıtma. Doğayla ve hayatla olan dengeyi yitirme. Hayatın bütünüyle birlik ve denge içindeyim. Emin ellerdeyim. Sihirler. Nefretin küçük dışa vurumları. Çirkin olduğuna inanma. Ben hayatın sevgi ve güzelliğinin tam ifadesiyim. Sinir bozukluğu. Ben merkezcilik, hep kendini düşünme. İletişim kanallarını kapatma. Yüreğimi açıyor ve yalnızca sevgi dolu iletişim biçimleri yaratıyorum. Güvenlik içindeyim, iyiyim. Sinirler. İletişimi temsil ederler. Alıcı ve aktarıcılar. Rahatça ve keyifle iletişim kuruyorum. Sinirlilik. Korku, endişe, mücadele, acele etme. Yaşam sürecine güvenmeme. Ben sonsuza dek sürecek ebedi bir yolculuktayım ve yeterince bol zamana sahibim. Yürekten iletişim kuruyorum. Her şey yolunda. Sinüzit. Yakın bir kişiye sinirlenme. Sinirlendirici bir yakının varlığı. Huzur ve uyumun her zaman içimi kapladığını ve beni kuşattığını ilan ediyorum. Her şey yolunda. Sistit. Endişe, eski fikirlerin etkisi altında olma, bırakmaktan koyuvermekten korkma, kızgın olma. Eskiyi rahatça ve kolayca bırakıyor ve yeniye hayatıma hoş geldin diyorum. Emin ellerdeyim. Sivilceler. Ciltteki siyah ve beyaz başlı yağ birikintileri. Küçük öfke patlamaları. Düşüncelerimi yatıştırıyorum ve ben sakinim. Siyatik. İkiyüzlü olma. Para ve gelecek için endişelenme. Benim için daha hayırlı olana doğru ilerliyorum. Her yerde benim için hayırlı şeyler var. Güvenlik içindeyim. Korunuyorum. Soluk alma. Hayatı içine alma yeteneğini temsil eder. Hayatı seviyorum. Yaşamak güzel ve güvenli, tehlikesiz bir şey. Solunum rahatsızlıkları, boğulma krizleri, aşırı havalandırma. Hayatı bütünüyle içine almaktan korkma ya da bunu reddetme. Hayatta bir yer tutma. Hatta var olma hakkını bile kendinde görememe. Dopdolu ve rahatça yaşamak benim doğuştan kazandığım bir haktır. Sevilmeye değerim. Artık hayatı bütünüyle yaşamayı seçiyorum. Solunum yolları hastalıkları. Bronşit, nezle, öksürük, grip. Hayatı bütünüyle içine almaktan korkma. Güvenlik içindeyim. Hayatımı seviyorum. Spazmlar. Korku yüzünden düşüncelerimizi sıkıştırma. Serbest bırakıyorum. Gevşeyip rahatlıyorum. Emin ellerdeyim. Su toplaması. Ödem, şişlik.
Neyi kaybetmekten korkuyorsunuz? İsteyerek ve sevinçle bırakıyorum. Şeker hastalığı. Keşke öyle olsaydı düşüncesinden kaynaklanan özlem. Yönetmek için büyük bir ihtiyaç duyma. Derin keder. Geriye hiçbir hoşluk, tatlılık kalmadı duygusu. Bu an sevinçle dolu. Şimdi bugünün hoşluğunu, tatlılığını hissetmeyi seçiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. 6. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.